Abla merhabalar.
Merhabalar.
Asgari ücretin açıklanmasına 2 ay var ama şimdiden tartışmaları devam ediyor. Hükümet %25 zam yeter diye ifadeler kullanıyor. İşçi temsilcileri de tepki gösteriyor. Sizce %25 asgari ücret bir işçiye yeter mi?
Asla.
Niye yetmez?
Nasıl, niye yetsin? Pazar almış başını gidiyor, marketler almış başını gidiyor. Zaten devletin verdiği ondan sonra bir emekli maaşı yani çocuk oyuncağı gibi bir şey. Yani %25 zam deyince 17 bin liranın kime ne yetiyor? Şu an evler olmuş ondan sonra 25-30 milyar kira.
21.500 lira falan olacak yani artışla.
Tamam, kiramına denk geliyor zaten. E ben ne yiyip ne içeceğim? Hiç mi bir sosyal hayatımız olmayacak? Hep mi böyle kalacağız?
O zaman yani iktidar Merkez Bankası Başkanı diyor ki enflasyona uygun diyor %25 zam diyor.
O karnları tok, sırtları pek, hayat onlara güzel. Halk sürünsün gitsin.
Dalga mı geçiyorlar halkla?
Aynen öyle. Dalga. Gayet de güzel dalga geçiyorlar.
Sizin eviniz kira mı?
Kira.
Ne kadar abla?
20 milyar kira veriyorum. Bir de diyorsunuz ki 20 milyar kira veriyorum. Yani 21. 1 milyarına mı geçineceğim ben koca ay? Emeklilik yok. Misal. Hadi bir de emekli olayım. Ondan sonra bunun elektriği var, suyu var, cartı var. Bir de çalışmadığımı düşün. Zaten insanlara vurdular aşıyı, vurdular aşıyı. Herkes teker teker gidiyor. Tayyip hayatını yaşıyor. Helal olsun.
Borcunuz var mı abla?
450 milyar borcum var.
Bankaya.
Evet.
Aman yarabbim.
Evet, 450 milyar.
Niye yaptın bu kadar borç diye sorarlarsa?
Sorarlarsa gayet güzel Tayyip'in yüzünden yaptım. O geçinemediğim için yaptım.
Geçinemediğin için.
Hala da yapmaktayım. Hala da yapmaktayım. Çünkü bir şekilde o kartlarından ben hayatımı sürdürmek zorundayım.
Peki o 450 bin lira da durduğu yerde durmuyor biliyorsun değil mi?
Durmuyor, aynen öyle. Bak oğlumun durumuna bakın bir de.
Engelli.
Evet, engelli.
Yeni mi engelli?
Yani 2 yıldır böyle ama onun hastalığı öyle, sıkıntısı öyle. Yani geçim sıkıntısı, yani hepsi birbirini almış başına gidiyor.
Allah kolaylık versin abi.
Sağ olun, teşekkür.
Asgari ücret.
Ha asgari ücret.
%25.
Ha. Allah şimdi bir şey diyeceğim de tekrar içeri atacaklar. Şimdi arkadaşım. Şimdi millet geçinemiyor. Gerçekten geçinemiyor. Asgari ücret 17 bin lira. Benim evim kira olmadığı halde yine geçinemiyorum. 3 tane çocuğum var, okul okuyorlar, evim kira değil. Ne yapıyorum? Kredi çekiyorum. Ek hesap çekiyorum. Para yetmediği için. Ek hesap oldu 50 bin lira. 50 milyar.
Faiz demek oluyor bu.
Dur. Ha 50 milyar. Kredi çektim. Ek hesap ödedim. 50 bin lira 125 ödeyeceğim. Ayda 8,5 milyar. Düşün oraya ödüyorum. Kalıyor orada bana 7 bin lira, yine geçinemiyorum. Ya 7 bin lira ben ne yapacağım? Asgari ücret olacak 21 milyar. 30 da olsa faydasız. Ya kardeşim millet aç aç. Vallahi aç. Şuralara baksana, ceplerinde para yok ya milletin.
Aç aç. Ya dolu olsan olur abi, aç kabadayı bunlar be.
Aç kabadayı.
Vallahi aç kabadayı.
Aç kabadayı. O da güzel.
Aç kabadayı vallahi.
Cebinde de para dolu. Bu nasıl olacak?
Nasıl?
Bu nasıl olacak abi?
Nasıl mesela? Yok yok.
Şu an bunca insana bakıyoruz.
17 bin kardeş
Herkes geziyor, yiyor, içiyor. Açız diyoruz ama herkes yiyor.
17.002 lira asgari ücret alanın cebinde nasıl bir para var? Bir izah etsene.
Abi şu insanlara baksana.
17 bin lira 2...
Şu insanlara baksana abi.
Abla bak herkeste para var diyor arkadaş.
Var abi.
Uzayda mı yaşıyor acaba kardeşimiz? Nerede yaşıyor?
Herkes yok, herkeste para var diyemez.
Jüpiter'de mi yazıyor? Nerede yaşıyor?
Genç hayatına güzel bakıyor ama sonra çalışamayan, orta yaşı geçen insan emekli olup hayal kuruyor. Emekli olduğu parayla geleceğini hiç hazırlayamıyor. Çünkü tekrar çalışmaya başlıyor. Trenlere baksınlar, kendinden büyük insanlar niye biniyor? Çalışmaya gidiyor. Onların da bir hayali vardı gezmek gibi. Avrupa'ya baksınlar bakalım, herkes geziyor, biz gezebiliyor muyuz? Eskiden arkadaşımızı alıp simit yemeye, çay içmeye gidiyorduk.
Duydun mu?
Ama şimdi o hayali kuramıyoruz. Arkadaşımızı gördük mü kaçıyoruz. Merhaba, nasılsın, iyiyiz, eve gidelim. Çünkü neden? Bir yere gidip yemek yiyelim, bir çay içelim diyemiyoruz eskisi gibi.
Ne kaça aldın abla? Pazara gitmişsin. Muz almışsın.
Vallahi
Bir tane karpuz da almışsın. Mevsim bitmiş.
şimdi karpuzun şimdi mevsimi bitiyor ama 10 liradan. Çünkü karpuz
Yemesin mi? Muz yemesin mi? Ha? Ot mu yesin? Sen ne kadar vicdansız bir adamsın ya.
yok şimdi, kimse aç değil derken soğan ekmek de yersin.
Allah Allah ya.
Karnın doyar. Etle yemek de yersin, karnın doyar.
Muz yemesin, onu yemesin, bunu yemesin, öyle mi?
O şimdi sen kendi adına konuşmayacaksın, herkesin adına. Bizim dinimizde bize değmeyen bir yılan bin yaşasın günahtır.
Bu kadar bencillik olur mu ya?
Efendim?
Bencillik yapıyor. O muz yemesin, onu yemesin. Ne yesin bu insanlar ya?
Ya yok ya, ben şimdi o haksızlık.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Kimse şunu yemesin diyemez.
Ne kadar maaş alıyorsun ablacığım?
12,5. Yani şimdi bunu benim evim var da kiradaki olanları düşünmeyeyim mi? O zaman ben bencilim. O zaman ben bencilim. O zaman hiç önemsemeyeyim kimseyi.
Niye bu hale geldi bu ülke abla? Bu ekonomi ne oldu böyle?
Yaşın yanında kuru da yandığı için bu hale geldi.
Nasıl yani mesela derken?
Nasıl olduğu derken insanlar diyor ki biz gidelim spora, maça gider gibi oy atıyorlar. Sonra geliyorlar diyor ki aa bu adam aynısını yine yaptı. Ya kardeşim beğenmiyorsan değiştireceksin. Çünkü biz başa çıkarıyoruz onları. Çıkarmayın kardeşim, deneyin. Senin hakkındır bu. Deneyin. Neden sen bırakıyorsun arkasını? Bu gençlik bak, geleceği bunlara bırakacağız. Ne bırakacağız biz bunlara?
Kol saati.
Ha, şimdi bu gençler gözü niye dikiyor biliyor musun? Yurt dışına niye diktirelim? Bunlar bizim gençliğimiz. Daha iyi bir gelecek hazırlayalım bunlara. O da kimin? Bizim gibi insanlar, sahip çıkacağız bunlara.
Teşekkür ederim abla.
Yani öyle. Bak şimdi bunlar gençliğine güveniyor. Biz daha iyi para alırız. Yanlış. Emekliliğine güvenecekler. Bizim gibi para alacaksınız. Kusura bakmayın ama. O zaman da çalışacaksınız 70 yaşında. Gezmeyi hiç düşünmeyin. Türkiye'nin hiçbir yerine gidemezsiniz bu parayla. Ancak bizim gibi yürür yürür gezer gidersiniz evinize.
Teşekkür ederim. Size soralım kardeş. Asgari ücrete biliyorsun 2 ay sonra bir zam yapılacak.
Evet.
%25 öngörüyorlar. Ne dersin? Yeter mi asgari ücret?
Ya şu an
İşçiye yani 21.500 liraya tekabül ediyor.
abi zor ya, nasıl yetecek? Şu an hesaplasan yine yetmiyor. Zam geldiği zaman diğer ürünlere de zam gelecek sonuçta. Yerinde kalmıyor ki. Ek gelen zam bizim bir şeyimize yaramıyor bu şekilde. Ya ben asgari ücrete çalışmıyorum ama şu an aldığım maaş da çok tatmin edici bir şey değil.
Birçok insan asgari ücrete çalışıyor ya kardeş, işte o yüzden.
Ya tabii hayır. Ben de şu an asgari ücret almamama rağmen zorlanıyorum. Onu söylüyorum yani. Ama ya bilmiyorum, hayırlısı olsun diyeceğiz ama bir şeyler yapmamız lazım artık.
Ne olacak böyle peki? Hayırlısı ol. Hayır, yani bir şeyler yapmamız derken neyi kastediyorsun?
Bilmiyorum. Bir erken seçim bekliyoruz en azından.
Olur mu erken seçim? Ama Cumhurbaşkanı zamanında olacak diyor.
İnşallah. Olması lazım. Ya olursa bizim işimize gelir.
Olursa düzelir mi diyelim ki seçim oldu, ne olacak mesela? Yani sen şunu mu demek istiyorsun?
Düzelmesi zaman alır abi.
Ya seçim olursa AK Parti gider, yerine gelecek olan bir başka parti bu ülkenin ekonomisini düzlüğe çıkar, öyle mi?
Hemen olmaz bu tabii ki. Bu süreci hızlı bir şekilde bekleyemeyiz abi. Bunun
Niye bu hale geldi ekonomi kardeş?
abi enflasyon kontrolsüzlüğü diyebilirim. Yani serbest piyasa birçok insanı etkiliyor şu anda.
Sadece enflasyon kontrolsüzlüğü mü yoksa iktidarın beceriksiz ekonomi politikaları mı?
Vallahi şimdi o konularda da yorum çok fazla <laughs> yapamıyoruz. Sıkıntılı biliyorsunuz.
Biliyorsun değil mi? Bu Nurettin Nebati vardı, sürekli böyle hatırlatıyoruz. Ben Maliye Bakanı. Gözlerime bakın ışıldayacak demişti. Sonra ne oldu? Merkez Bankası milyarlarca lira zarar uğradı.
Evet, ışık söndü yani bir yerde, evet.
Işık söndü.
Ya umarım erken seçim olur. Olursa yani milletimizden de doğru bir şey bekliyoruz artık.
Erken seçim olması demek Erdoğan'a bir daha aday olma şansı veriyor.
Yani şu an olması bir şey değiştireceğini pek düşünmüyorum abi ya.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Asgari ücrete %25'lik bir zam şimdiden konuşulmaya başlandı.
İnşallah. Abi şu yani yetmez, asla yetmez abi.
İnşallah. Yani yeterli mi? İnşallah dedin.
Bugün bir Instagram'da şeyde paylaşımda görmüştüm. Bir kişinin Türkiye'deki ihtiyacı olan para 15.000 dolar. Ken dolar 33 lira. Bunu da düşünürsek yani zaten uymuyor. Yine fakirlik seviyesinden aşağıda ilerliyoruz biz. Bu arada ben Uludağ Üniversitesi'nde ekonometri bölümü öğrencisiyim. Ekonomistim yani. <laughs> Ona göre.
Sen de ekonomistsin.
Evet, ben ekonomistim. <laughs>
Nurettin Nebati de ekonomist. Cumhurbaşkanı da ekonomist.
Tabii tabii, o en iyisi zaten. Ondan iyisi.
Oğlu da ekonomist.
O her şeyden iyi ekonomi.
Ama Merkez Bankası'nın nasıl bir zarar uğradığını görüyoruz değil mi?
Abi ben küfür etmek istemiyorum. Sen de yok, sen de diyorsun ya Silivri soğuktur falan.
Küfür etme canım. Küfür etmeden konuş. Yok, Silivri soğuk ben demedim.
Başkası diyordu o zaman. Silivri zaten soğuk abi. Onun için hiç öyle konulara girmiyorum ama.
Ekonomi neden bu hale geldi kardeş? Şimdi sen ekonomistim diyorsun, öğrenciyim diyorsun.
Bak abi bak etrafına bak. Bak hepsi Suriyeli. Hepsi Suriyeli. Sen kendi vatandaşını çalıştırmazsan, vatandaşın aç kalırsa kendi ülkenin vatandaşı olduğu için kendi ülkenin ekonomisi düşer.
Dolayısıyla neyi kastediyorsun?
Teşekkür.
Sonra da ne olur?
Sonra da ne olur? Dağılır ve beyin göçleri artar. Beyin göçü olduktan sonra iyice her konudan düşer. Mesela ben üniversiteyi bitireceğim bu sene inşallah abi.
Senin de böyle bir
Bitirdikten sonra ben burada durmam için bir tane sebep var mı ya abi? Durmayacağım zaten, dayım Almanya'da diyor adam bitir üniversiteyi alayım seni yanıma. İnşallah da gideceğim abi zaten. Ben burada bu bölümü bitirip orada belki fabrikada çalışacağım. Ama orada aynen inşallah abi ya.
buradan daha rahat geçineceğim. Teşekkür ederim.
İnşallah. Teşekkürler.
Asgari ücrete Ocak ayında %25 zam yapılması öngörülüyor. Neler söylemek istersin?
Yani asgari ücrete zam gelse bile her şeye gene zam gelecek. Gene ekonomi batık yani her türlü.
Kim batırdı bu ekonomiyi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Allah Allah.
<laughs> Bence.
Hemen onu söylüyorsun ya. Başka dış güçler batırmıştır belki.
Ben çok ilgilenmiyorum ama yani bilmiyorum, birazcık Recep Tayyip Erdoğan'ın bir şeyler
İlgilenmiyor. Sen alışveriş yapmıyor mu? İlgilenmiyorum diyorsun ama.
yapıyorum.
Aldığın ürünleri mesela kaça alıyorsun? 6 ay önce kaça alıyordun? Şimdi kaça alıyorsun?
İşte mesela
Ekmek alıyorsun, peynir alıyorsun, şunu alıyorsun, bunu alıyorsun, her neyse.
evet. İşte yani kim yapıyor bunu abi? Ben çok bilmiyorum. Sen anlatsana. <laughs> Kim yapıyor bu zamı, ekonomiyi kim bozuyor?
Söyledin ya biraz önce.
O mu? Sen de katılıyorsun değil mi? Evet öyle. O kadar. Yeter mi bu kadar?
Ama kızımız zengin.
<laughs> Zengin mi?
Zengin tabii.
Telefonu var bak, kırmızı telefonu.
Telefonu bak şimdi gene telefona <laughs> geldi konu. Ya şimdi zenginlikle alakası yok. Bu telefonu satsan kaç para yapar? 2 milyar falan yapar.
2 milyar.
Arkadaşıma bak, 78 milyarlık telefon kullanıyor.
Kaç milyarlık? O senin arkadaşı CEO o zaman.
78 miydi? <laughs> Evet.
Anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Size soralım.
Ne konuda soruyor?
Asgari ücrete %25 bir artış yapılacak.
Asker.
İşte şimdiden konuşuluyor.
Asgari ücret. Geçim olmaz askeri. Benim oğlum da asgari ücretinden çalışıyor kardeşim. Geçinemiyor yani. Geçinemiyor yani.
%25 zam 21.500 liraya falan denk geliyor.
%50 olsun da başkanım.
%50 olursa da yeter mi mesela?
Ben de emekliyim. Emekliye de %50 versin, asgari ücrete de da kardeş. Erzurum'dan gelmişim. 1500 kilometre yolu gelmişim, burada çalışıyorum.
Otobüsle mi geldin?
Otobüsünden.
Erzurum'da iş yok mu?
İş yok. Soğukta.
Allah Allah.
Aşın soğukta kardeş. <laughs> Allah yardımcımız olsun.
Bursa'ya geldik çalışmaya.
Bursa'da çalışıyoruz.
Bu ekonomiyi kim bozdu böyle abi? Sen bir Erzurumlu olarak bir tarif etsene.
Abi be, ekonomiyi devletimiz bozuyor.
O devlet bozar mı ya? Devlet <laughs> mekanizmasını döndüren iktidar bozuyorsa bozuyordur.
Abi bilmiyorum, o bilgiler, o konuda hiç bilgim yok ya.
Ya senin çok bilgin var da.
Ben MHP'liyim, MHP'ye oy vermişim şimdiye kadar.
Şimdi bundan sonra
Sonuna kadar da MHP'ye vereceğim.
Allah Allah.
Eyvallah şerefsiz.
Öcalan mevzusu. Ne diyorsun?
Öcalan boş ver, onu katma.
Ama bir dakika, Devlet Bey ne dedi?
Öcalan gebersin.
Öcalan gelsin, gebersin diyor ama TBMM'de gelsin konuşsun diyor.
Gebersin abi. Ay. Yahu boş ver de kafamı yorma abi beni. Bırak da ben.
Asgari ücrete %25 zam konuşulmaya başlandı. Sizce yeterli mi bu %25?
Vallahi %50 verilse bile yeterli değil. Yani bu hayat şartlarında, bu pahalılıkta.
Pahalılık deyince araya giriyorum. Pazardan geliyorsunuz galiba.
Evet.
Ne aldınız? Kaç para tuttu bu aldıklarınız?
Vallahi burada
Pek bir şey yok yani. Yeşillikler var.
aynen öyle yeşillik ve hamsi aldım. Burası 250 lira kilosu.
Hamsi kaç para? 250 lira mı?
Evet.
Ciddi misin abi?
Evet, bir kişi olduğum için yarım kilo aldım. Yani şurası 200-250 lira falan.
Evet. Ne var abi burada?
50 lira, 50 lira bu.
Limon var. Ne bu?
Marul.
Marul. Evet.
Evet.
Hamsi 250 lira dedin, yarım kilo almışsın.
Evet. Yeşil soğan, roka var, bilmem ne var.
Şey var, yeşil soğan var. 250 lira.
250 lira burası.
Pazarın fiyatı nasıl? Dolaştım pazarı.
Vallahi
Zaten hamsiyi söyledim, bir şok oldum yani.
pazarda şöyle söyleyeyim. Vatandaş atıyorum reyonda 50 lira domates, 20 lira çürük domates. O 20 lira çürük domatesin onun üzerindeki vatandaş daha çok alamıyor. Alım gücü yok. Evet.
Ne olacak peki böyle asgari ücret meselesi? Şimdi biliyorsunuz %25 yapıldığında 21.500 liraya falan geliyor.
Evet. Söylediğim gibi yani asgari ücrete %50 yapılsa bile az bu şartlarda. Vallahi ne diyeyim yani.
Niye bu hale geldi bu ekonomi? Kim yaptı bu ekonomiyi böyle?
Vallahi niye bu hale geldi? İdarenin yüzünden, baştaki idarenin yüzünden geldi.
Ekonomistim demişlerdi.
Ya işte bunlar bu kadar ekonomist.
Asgari ücrete %25 bir zam yapılması öneriliyor. İşte Ocak ayında yapılacak da. Sence asgari ücrete %25 zam yeterli mi?
Abi şöyle söyleyeyim, ben bugün üniversite sınavına girdim, YÖS'e girdim. Şu an ben İstanbul Kadıköy'den geliyorum. Abi sabah sadece simit ayranla duruyorum. Hiçbir şey yemedim, hala açım. Hatta biz gittik buradan <laughs> millet şeyine çay almaya, bir baktık kapalı. Çay bile içemiyoruz. Bunlar hala ekonomi derdindeler. Ben artık vallahi çok sıkıldım.
Kesinlikle yeterli değil.
Aç kaldık abi, anlamıyorum ya.
Sabahleyin çay simitle duruyorsun.
Evet.
Ciddi misin?
Abi ben şu an burada dedemle kalıyorum. Ha, anlamadım yani, ben 2 haftadır her sabah çay ayran, simit ayran. Ben artık çok sıkıldım yemin ederim.
Sen sadece sıkılmakla kalmıyorsun.
Abi.
Bir de vitaminsiz ne derler ona söyleyiver.
Kan değerlerim var.
Sağlıklı beslenmiyorsun.
Evet öyle ya, ben anlamıyorum ya.
Gülmeyin, gülmeyin.
Abi İstanbul'da bir çaya 50 lira verdik ya.
50 liralık çay içmeyin siz de canım.
İstanbul'da. Bir pastaneye oturduk abi. Pastanede hani evet.
Hocalarımız götürdü abi, şimdi biz ne yapalım yani?
Sokak arası bir pastanede bir çay 50 lira olur mu Allah için?
Peki genç olarak ümidiniz var mı gelecekten? Sen şimdi böyle çay, simit falan filan diyorsun ya.
Hayır. Benim tek hedefim yurt dışına gitmek abi. Bu yani.
Annen baban.
Bizim vatandaşlığımız olduğu için bu sınav yurt dışı için geçerli değil ama bu ülkede kazanabilirsek kazanırız. Kazanamazsak yurt dışı bizi bekler yani, bu kadar net. Çünkü Türkiye'de bir ekonomi
Böyle bir planınız var.
Var abi.
Böyle planınız var.
ilerliyor.
Evet.
Aynen öyle.
Allah. Yaş kaç?
Türkiye'deki ekonomi iyi değil. Kaç duruyoruz?
Hepimiz 17'yiz abi.
Sınıf arkadaşı mısınız yok?
Evet.
Dersen. Aa bak şöyle söyleyeyim işte, ben bugün üniversite sınavına girdim ve ben 7 aydır çalışıyorum bu sınava. Tek hedefim yani şu an benim yurt dışına gitmek.
Hepimiz 7 ayda çalışıyoruz.
Bu yani.
Bu yaşta.
Artık gençlerin tek hedefi.
Evet.
Peki yurt dışına gitmek için ne yapıyorsun? Nasıl geliştiriyorsun kendini?
Ben zaten macırım. Benim çift vatandaşlığım var.
He, Bulgaristan vatandaşı mısın?
Aynen. Evet.
O zaman sana karada ölüm yok.
O yüzden. Yani abi. O yüzden tek hedefim o yani.
Annem babam bir şey demeyecek mi sana?
Annem babam beni onaylıyorlar. Zaten evet, benim Türkiye'de kalmamı istemiyorlar.
Öyle mi? Senin geleceğini düşünüyorlar onlar da.
E tabii ki de yani abi.
Vallahi Allah bahtını açık etsin kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Nasıl ekonomi?
Ekonomi abi, ben stajyerim. Çalışıyorum, mobilyacıyım. Aileye destek sağlıyorum. Babayla yetinemiyor.
Baban çalışıyor mu?
Babam çalışıyor, kaynakçı.
Ne iş yapıyor kardeşim?
Kaynakçı abi.
Sanatkar yani.
Aynen abi.
Anneciğin çalışıyor mu?
Yok, annem ev hanımı.
Bir evin bir çocuğu musun?
2.
Senden büyük mü var, ufak mı var?
Ufak var. 2 yaşında.
Evet. Sen katkıda bulunuyorsun.
Biz toplam 3. Aynen abi.
Peki staj yapıyorum dedin galiba.
Mecbur.
Ne kadar maaş veriyorlar sana?
Evet abi. Abi cumartesi günleri de gittiğimiz için yaklaşık bir 12'yi buluyor.
Baban ne kadar maaş alıyor?
Babam 25-30 alıyor.
Dolayısıyla 40 bin liraya yakın bir evinize gelir.
Tabii.
Ev kira mı?
Kira. Tabii zaten 10 milyar abi.
Ne kadar kira? Oo, 10 bin lira.
Tabii.
Sen 12 bin dedin aldığın para.
Evet abi.
Senin aldığın paranın 10 bin lirası gidiyor. O zaman evinize kalan 29 bin lira. Geçinebiliyor musunuz?
Abi şöyle, babamın borçları olduğu için biraz daha zor geçiniyoruz.
Neye borcu var?
Babam bazı dönemler esti abi, gürledi biraz. Ondan dolayı.
Yanlış işler yaptı.
Aynen abi. Ben söyledim ona, dedim artık bu işlere bulaşma. Bulaşırsan.
Alkol mü içti? Ne yaptı?
Aynen öyle abi.
Şimdi tövbe mi etti?
Şimdi yine devam ediyor abi, aldı mı?
Gene mi içiyor?
Devam abi.
Allah, ne olacak böyle?
Hiç frenlemiyor kendini.
Yapma ya.
Vallahi söylüyorum, onu anlamıyor.
Her gün mü içiyor?
Yani evet.
Her gün içiyor. Ona para mı dayanır ya?
Tabii.
Borcunuz var mı?
Dayanmaz abi. Var abi.
Çok mu?
200 milyar.
200 bin lira.
Aynen bankaya.
Bankaya.
Aynen.
O para biliyorsun değil mi? Durmuyor. Yükseliyor faiz.
Evet abi tabii. Belki ben 200 biliyorum, belki adam 300 yani borç.
Ne olacak peki? Yarın öbür gün kapınıza icra gelirse?
Sokağa atarız yatağa, orada yatarız abi, yapacak bir şey yok.
Allah kolaylık versin size.
Sağ ol.
Bu asgari ücret şimdiden konuşulmaya başlandı. Ocağa 2 ay var ama %25 filan ifadeleri kullanılıyor hükümet çevrelerince.
Evet. Evet.
Merkez Bankası Başkanı da diyor ki %25 enflasyona uygun bir artış diyor. Sizce yeter mi?
Yeterli değil. Ben bakıyorum piyasaya en az %50 olması lazım. En az.
Ne kadar olması lazım?
%50 en az.
%50 yeter mi?
Yani yetmez ama en az diyorum bak.
Açlık sınırı belli, yoksulluk sınırı belli.
Yani piyasası belli. Daha yüksek olması lazım ama en düşük %50 olması lazım. O %25 diyor. Bizde %50 en az. Ama bu piyasaya göre bugünkü baktım ben şimdi piyasaya göre %75, %80 olması lazım.
TÜİK yine önümüzdeki ay enflasyonu düşük gösterirse ne olacak?
Onların işi o. İnsan
Sizce sokaktaki, bakkaldaki, marketteki, pazardaki enflasyon ne?
pazardaki enflasyon çok yüksek. Çok yüksek. Bak geçen hafta çorba 100 liraydı. Bugün baktım 120 lira. Ya haftada 20 lira koymuşlar. Nasıl oluyor? Ya bunu düşün yani. Bence çok düşük. Yani şu hele asgari ücret çok düşük.
Siz herhalde emeklisiniz.
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Vallahi benimki <laughs> biraz ben devlet yani yüksek yani şeye göre.
Yüksek. 12.500 lira alanlar var biliyorsunuz.
Evet, onlar için perişan.
Şimdi onlara da enflasyona göre bir artış yapılacak.
Evet, onların perişan olur. Perişan olur. En az onların %100'ün üzerinde olması gerekir yani. En az. Değilse başka türlü geçinemezler. Piyasa
Niye bu hale geldi abi ekonomi? Ne oldu da yani?
ekonomi yönetemediler. Ekonomi iyi yönetilmediği için bugün bu hale geldi. Zamanında, tedbirler zamanında alınsaydı bu hale gelmezdi. Öyle.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Ben de teşekkür ederim.
Asgari ücrete biliyorsun %25 bir zam yapılacağı konuşulmaya başlandı.
Evet, Merkez Bankası açıklama yaptı
Evet.
Merkez Bankası Başkanı da diyor ki %25 enflasyona uygun diyor.
başkanı. Evet. Ya ne kadar para kasadan az çıkartırlarsa da
Dalga mı geçiyor ya bu Merkez Bankası Başkanı kardeş?
sıkıntı gerçekten.
Yani biz o konuda pek bir şey diyemeyiz ama
Siz geçinebiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz mesela?
yani elhamdülillah çok şükür geçiniyoruz ama şartların daha iyi olmasını da isteriz.
Evet. Değil mi?
Evet.
Yani
Çok çalışıyoruz diye biz geçiniyoruz.
mesela çok çalışıyoruz derken kardeş bir izah eder misin?
Ben çok çalışıyorum. Ben saat 6'da çıkıyorum. Geceleyin saat 7-8'de eve geliyorum.
Ne iş yapıyorsun kardeş?
Makine operatörüyüm.
Makina.
Ya geçinebiliyorum ama zor yani. Şeyler çok pahalı.
Ya 6'da gidiyorum, kaçta geliyorum dedin?
Yani 7-8'de geliyorum. Bir de evleneceğim şu an. Yani ev mi kiralayayım, ev satın alayım diyorum.
Ne kadar maaş alıyorsun kardeş toplamda?
Kredi ya 45'e falan yakın alıyorum.
45'e. Şimdi normalde asgari ücretle çalışmış olsa sen evliliği falan hayal bile edemezdin herhalde.
Ya çok zor evet. Şu an gerçekten çok zor. Ya diyebileceğim
Niye bu hale geldi bu ekonomi? Her gün zamlar geliyor.
evet, her gün zamlar geliyor.
Fahiş fiyatlar önlenecek dendi, önlenemiyor.
Yani olabilir.
Aynen öyle.
Onu da sürekli eleştirmemek gerek de olay her iki taraftan bakmak lazım.
Nasıl bakalım mesela?
Yani
12.500 lira emekli tarafından baktığımız zaman kim haklı?
evet, onlara da hak veriyorum.
Şimdi şöyle eleştirme, iki taraflı bak diyorsun ya.
Evet.
Merkez Bankası Maliye Bakanı vardı bizim, biliyorsun değil mi? Nurettin Nebati.
Evet. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nı 800 milyar lira zarar uğrattı. Ne yapalım şimdi biz bu adamı? Aferin, iyi mi yaptı diyelim.
Ya iyi yaptı diyemiyoruz ama diğer geleni de daha iyi yapacağını da bilemiyoruz şimdi. Biz hangi seçeneği seçersek seçelim bir sonraki hep aklımızda kalacak.
Ne diyeyim? Sağ olun abi.
Teşekkür ederim.